İmsak vakti ile ilgili çok yoğun bir şekilde gelen soru var hocam. Buna aslında canlı yayında da değinmiştiniz siz bir önceki programımızda. Ülkemizde yaygın bir şekilde uygulanan iki imsak vakti şekli var. Birisinde temkin vakti olarak bir uygulama söz konusu ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın imsak vaktinden 15-20 dakika kadar önce tekabül ediyor. Bir de şu anki Diyanet İşleri Başkanlığı'nın uyguladığı bir imsak vakti söz konusu. 1983 yılına kadar bu temkin vakti bütün takvimlerde uygulanıyordu ama 83 yılındaki yeni kararlarla birlikte o temkin vaktine artık gerek kalmadığı ifade edildi Diyanet tarafından. Tabii ülkemizde iki farklı uygulamanın devam etmesi de insanlarda gerçekten bir kafa karışıklığına neden oluyor. Belki defaatle anlatılsa bile yine hala soru işaretleri devam ediyor. O yüzden bu hususta kısa ve öz olarak, net olarak ne söyleyebiliriz? Bununla alakalı bir soru var hocam.
Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. O ki bu konuyu daha önceden işlememiş olmamıza rağmen tekrardan gündeme getirilmesi ve tekrardan bu konunun sual olarak bize tevdi edilmesi. O zaman isterseniz cevabı iki aşamalı yapalım. Birinci aşamada bu noktada net olarak gerek camiamız olarak gerek bu noktada fetva olarak ne diyebiliriz? Herkesin anlayabileceği bir lisan ile bunu ifade edelim. İkinci aşamada ise bu ifademizi delillendirme sadedinde ne diyebiliriz? Bunu da yine avami bir ifadeyle, herkesin anlayabileceği bir dil ile gerek Kur'an ayetleri ve hadis-i şerifler ışığında nasıl masaya yatırabiliriz? İkinci aşamada da buna temas edelim. Birinci aşamada özellikle tabii yurt içinden bahsediyoruz. Çünkü yurt dışında ki dünya küresi üzerinde Avrupa bölgesi tarafına baktığımız zaman, yani 45. 46. meridyen derecelerinde baktığımız zaman orada bazı vakitlerin normal şekilde cereyan etmediği ve böyle bir yerde de birçok tartışmanın olduğu bilinmektedir. Ama biz bugün için isterseniz bu konuyu değil de daha fazla yurdumuzda, Türkiye'de İki ayrı takvimin var olduğu, birincisi bahse konu olan Diyanet Camiası'nın bastığı ve mer'i olarak kabul edilen, bir de bu konuda araştırma sahibi olan bazı kesimlerin bastırdığı bir takvim. Ve bu iki takvim arasında da bahse konu olan imsak noktasındaki farklılık. Takrib olarak 15-16 dakikalık bir zaman dilimi var. Diyanet camiasınınki daha geç oluyor, diğerlerininkisi daha erken karşımıza çıkıyor. Belli bir döneme kadar bu aynı iken sonradan niye değiştirildi? Bunu isterseniz ikinci aşamada cevap veririz ama birinci aşamada şunu söyleyebiliriz. Net olarak hangi takvimli olursa olsun namazın sıhhatı yönünde, bir de orucun sıhhatı yönünde kişiler hangisiyle hareket edecek olursa olsun bu noktada sıhhat açısından herhangi bir fark söz konusu değildir. Namaz da sahih olacak, oruç da sahih olacaktır. Ancak şunu ifade edelim. Diyanet'in takviminden öte diğer grubun takvimi, yani önce olarak takdim edilen ki o da güneşin eksi 19 derece olduğu dönemde imsakın kesi ifade ediliyor. Bu oruç noktasında yatsı namazının son vakti noktasında ihtiyat olandır. Diyanet'in beyan ettiği, yani 18 derecede 15-16 dakika sonra imsakın kesmesi ise sabah namazının kılınması noktasında ihtiyat olandır. Net olarak şunu demiş olduk. Sıhhat yönünde herhangi bir fark yok. Çünkü ihtiyat ayrı bir şeydir. Namazın veya orucun sahih olup olmaması ayrı bir şeydir. Sıhhat yönüyle her ikisiyle de amel sahihtir. Ama ihtiyat noktasında birbirinden ayırmamız gerekir. Yatsı namazının son vakti ve sabah namazının ilk vakti noktasında birbirinden ayıracağımız, yatsının son vakti oruca başlamada ihtiyat olan, erken olandır. Yani 15-16 dakika önce olan, tabi bunu söylediğimiz İstanbul için. Diğer şehirlerde bu derece biraz daha açılabilir, farklılık arz edebilir.
Farklılık arz edebilir.
Ama sabah namazının kılınma noktasında da ihtiyatlı olan Diyanet'in tespit etmiş olduğu, yani 15-16 dakika sonra yapılmasıdır. Bu ihtiyat noktasındadır. Bu birinci bölümde net olarak söyleyebileceğimiz şeydir. O yüzden bu konuyu bir ayrışma olarak değerlendirerek insanların birbirlerinden kopması, araya fitnenin, fesadın girmesi, ibadetlerimize dair sizin ibadetiniz sahih olmuyor, bizimki sahih olur şeklinde ümmetin birliğine halel gelecek şekilde söylemlerde bulunmamızın doğru olmadığını ifade etmemizde fayda vardır. Çünkü sıhhate etki yapan herhangi bir durum yoktur bu bahsedilen konuda.
Ancak ihtiyat noktasında ki bu ihtiyatta da oruçta ihtiyat farklıdır. Sabah namazının ilk vaktinde ihtiyat farklıdır. Yatsı namazının son vaktinde ihtiyat farklıdır. Bu bağlamda kişi bireysel olarak ihtiyatlı olarak hareket ediyorsa da elbette erdemli davranmıştır. Güzel olanı yapmıştır. Bu birinci bölümde, birinci boyutta ele alacağımız mesele net bir cevabımız olsun. İkinci olarak konuyu biraz daha tafsilatlı bir şekilde masaya yatıracak olursak, İslam'ın beş şartından biri olan namaz ibadeti vakitli bir şekilde ümmet üzerine farz kılınmıştır. Ki Kur'an ayeti kerimesi bunu açık bir şekilde ifade etmiş. Hatta buradan yola çıkarak da ehli ilim vaktin namazın şartı olduğu, yani onun varlılığı namazın vücubiyetini gerekli kılar, onun yokluğu ise namazın vücubiyetinin olmamasını gerekli kılar ifadesini kullanmış. Ancak bu konuda daha mütehakkik olan ulema ise aslında burada namazı vacip kılan şeyin hitab-ı şari olduğu, dolayısıyla vakitler olmasa da günde yani 24 saat dilimi içinde her bir mükellefin 5 vakit namazla muhatap olduğu ifade edilmiştir. Bu bağlamda vakit önemlidir. Vaktin öncesinde eğer ibadet ifa edilecek olursa, yani vakit girmeden ifa edilecek olursa bu ibadet sahih olmaz. Aynı zamanda caiz de değildir. Vakit sonrasından ifa edilecek olursa bu ibadeti bu vakte bırakmak caiz olmayacak. Sıhhat noktasında ise kaza olarak sahih olacaktır. Eğer o vakit kaza kılmaya elverişli bir vakitse. Peki konumuz imsak olduğuna göre imsak yani sabah namazının vaktinin girişi demektir. Bu noktada meseleyi nasıl ayırt etmemiz gerekir? Kur'an-ı Kerim namaz vakitlerini tafsili olarak beyan etmemiş, icmali olarak bir beyan çıkarmış. Ama Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Cibril ile olan diyaloğu ki Buhari'de, Müslim'de var olan bir hadis-i şerif. Hazreti Cibril her namaz için iki kere Efendimiz'e gelip o namazı kıldırmış. Biri ilk vakti, biri son vaktinde kıldırdıktan sonra da bu iki vakit arası senin ümmetin için bu namaz vakitlerindedir diyerek bu noktada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize bildirmiştir. Peki sabah namazının vakti ne zaman başlıyor? Buna göre imsak diye tabir ettiğimiz fecrin doğumu, bir de güneşin doğumu. Bu ikisi arasındaki olan vakittir. İmsakın doğmasıyla, imsakın kesmesiyle halk arasında bu ifade kullanılıyor. Sabah namazının vakti girmiş.
Diğer bir ifadeyle yatsı namazının vakti artık çıkmış olur. Güneşin doğmasıyla da sabah namazının vakti artık çıkmış oluyor. Ancak öğle vakti girmiş olmaz çünkü arada öğle ile sabah namazı arasında mühmel bir zaman dilimi vardır. Ama diğer namaz vakitleri öyle değildir. Diğer namaz vakitlerinde bir vaktin çıkması diğer vaktin girmesi anlamını taşır. Bazı farklı görüşler olmakla beraber özellikle asr-ı sani noktasında. Ama konumuz bu olmadığı için buna temas etmeyeceğiz. Peki sabah namazının imsak diyoruz ya, bununla giriyor. Aynı zamanda bu oruç ibadetimize de tesir ediyor. Çünkü orucun tanımına baktığımız zaman tulul fecirden gurubu şemse kadar zaman diliminde kişinin yemekten, içmekten ve cinsel münasebetten niyetle beraber kendini alıkoyması demektir. Bu bağlamda oruç içinde bu vakit önemli bir vakittir. Bu vakitin dışına veyahut da içinin bir bölümünde taşırılacak olursa bu da orucun sıhhatine ciddi anlamda tesir edecektir. Peki nedir bu imsak vakti? Malumunuz Bakara suresinde bununla alakalı oruca dair Allahu Azimüşşan mal olarak yiyiniz, içiniz ta ki ne zamana kadar beyaz olan hattın siyah hattan ayrılacağı, bu sizin için tebeyyün edinceye kadar. Külü veşrebu hatta yetebeyyene leküm. Sizin için tebeyyün edecek. O tebeyyün eden şey nedir? El haytul ebyat, beyaz hat, beyaz ip diyelim ona. Neden? Minel haytil esved, siyah olan ipten, siyah olan hattan ki o da minel fecir. Tabi minel fecir ifadesi ile alakalı tefsirlere baktığımız zaman ayet-i kerimede iki aşamadan bahsediliyor. Birinci aşamada minel fecir tabiri gelmeden önce ashab bu noktada ikleme düşülüyor. Bazıları işte siyah iple beyaz ipi birbirinden ayırt edecek kadar alacakaranlığın kalkması ve aydınlığın olması. Bununla alakalı hatta hadis-i şeriflerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu ifade edildiği zaman o ashaba, o sahabeye aridul kafa ifadesini kullanıyor ki ehli bunun ne anlama geldiğini bilir. Ve burada gerçekte mecaz olduğu, hakikat olmadığı, daha sonradan da ayet-i kerimenin devamı olan minel fecir ifadesinin nazil olduğu ifade ediliyor. Kaynaklarımızda bununla alakalı birçok hadis-i şerifi görebiliriz. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu beyaz hat ile siyah hattın ne olduğunu bizatihi kendisi tefsir ederek gecenin karanlığının siyah hat olduğu, gündüzün aydınlığının ise beyaz hat olduğunu ifade etmiştir. O zaman bunun anlamı şu demektir.
Gece karanlığında ufuğa baktığımız zaman, doğu tarafından ufuğa baktığımız zaman ufuk tarafında bir beyazlığın belirmesi. Ancak bu beyazlığın belirmesinde de iki aşama vardır. Birincisinde yine hadis-i şerifte Efendimiz buyuruyor, Bilal'in ezanı sizi aldatmasın. Yemeniz ve içmenizden geri durmayın, devam edin. Çünkü onun ezanı fecri kazip diye tabir edilen, sizi teheccüde kaldırmakla alakalı olan bu konuda size bildirim olsun diye bir ezandır. Ki Arap ülkelerin birçoğunda bu hala devam ediyor. Sabah namazında iki farklı ezanın okunmasından bahsediyorum. Burada hatta o fecri kazıbı tanımlarken de kurt kuyruğu tabirini kullanıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani ufuğa baktığınız zaman enlem olarak değil de boylam olarak bir beyazlığın zuhur etmesi ama bu beyazlığın devam etmemesi, belli bir zaman sonra kaybolup gidecek.
Kaybolması.
Ve İslam fıkhında bu fecri kazip diye anılan o beyazlık üzerine herhangi bir hüküm bina edilmiyor. Ne namaz vakitleri, ne helallik, ne haramlılık, ne oruca dair mesele, hiçbir konu ona bina edilmemektedir. Çünkü o anlık olarak bilgedir ve belli bir zaman sonra kaybolur, tekrardan alacakaranlık hakim olur. Ondan sonra doğacak olan fecirde yine bir beyazlılık oluşacaktır. Ama o beyazlılık dik olarak değil de enlem olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam parmaklarıyla da işaret ederek böyle bir düz hat çizerek bunu bizatihi ashabına ifade etmiştir. Ve bu beyazlılık daha bundan sonra karanlığa dönmeyecek ve günün ışımasına kadar devam edecek olan bir beyazlıktır ki kitaplarımızda buna fecr-i sadık ifadesi kullanılıyor. Yani doğru olan fecir. Peki namaza girme vakti, yani sabah namazının vakti, imsak vakti ne zamandır? Şimdi burada bu fecire baktığımız zaman, ufuğa baktığımız zaman ki canlı yayında buna görsel olarak arkadaşlarımız bununla alakalı bir videoda paylaşmıştı. Oraya da bakılabilir veya hatta bununla alakalı belki birçok video bulma imkanı da olabilir. Ufukta o beyazlılığın belirmesi ve o beyazlılık yavaş yavaş ufuğa hat şeklinde devam etmesi. Şimdi hat şeklinde devam ediyor, ediyor ve belli bir zaman sonra hat nihayete eriyor, duruyor ve güneş kendisini göstermeye başlıyor. Güneşin kendisini gösterdiği an tulul fecirdir. Yani sabah namazının vaktinin bittiği andır. Affen, tulu şemstir. Yanlış ifade ettim. Güneşin doğmasıdır. Sabah namazının vaktinin bittiği andır. Ondan önceki vakit ise hani o fecir beyazlık gözüktü ve devam etti. Orayı komple kapladı. Bu bağlamda Hanefi fukahası şu konuyu ele alıyorlar. Fecir dediğimiz şey o ilk görüldüğü an mıdır? Fecr-i sadıktan bahsediyorum. Yoksa ufuğu boydan boya kapladığı an mıdır? Yani fecrin iptidası ve fecrin intihası diyebiliriz.
Yayılması.
Fecrin gözükmesi, zuhur etmesi ve orada intişar etmesi. Bu noktada farklı farklı mütalalar olmakla beraber Bu noktada Saraksi rahimullah olsa gerek hatırladığım kadarıyla tercih edilen görüşün fecirde ufuk, yani ufun da fecrin tamamıyla yayılmasının olduğu, ancak birinci görüşün yani ilk zuhur ettiğinde de ise ihtiyat olacağını vurgulamıştır. Tabi ihtiyat derken sabah namazını kılma noktasında ihtiyat değil, yatsının son vakti, bir de oruca başlamanın ilk vakti olarak ihtiyat olacağı.
Oruç
Ama âmme-i meşayih diye tabir edilen El-Hulvani Rahimullah da bunu ifade ediyor. Âmme-i meşayih yani alimlerin birçoğunun tercih ettiği görüş ise oradaki intişardır. Yani ufukta tamamının yayılmış olmasıdır. Ve bu iki zaman arasında ise İstanbul'da özellikle 15-16 dakika kadar bir zaman farkı vardır. İşte bu bahsettiğimiz iki farklı takvim diyoruz ya, işte bu iki takvimden bir tanesi yani özel bazı cemaatlere mensup olan kişilerin tedvin ettiği bu takvimde bunun ilk zuhur ettiği anı esas alıyorlar ve imsak bu vakit itibariyle kabul ediyorlar. Ve bizim kitaplarımızda ihtiyatlı olan görüş budur denilen görüş. Tabi oruca başlamaya yönelik. Ama Diyanet camiası ise ufukta tamamıyla yayılmasını esas alıyor. Yani 15-16 dakikalık zaman dilimi. Bu da kitaplarımızda genel alimlerin tercih ettiği görüş olarak ifade ediyor. Dolayısıyla burada şu ortaya çıkıyor ki her ikisi de zaten mer'i olan, var olan bir mesele ve her iki görüşte sıhhat yönüyle caiz olan. Yani bir tanesi o imsakın başlama zamanı, bir diğeri ise imsakın devamı, intişarı. Peki âmme-i meşayihin yani genel olarak alimlerin tercih etmiş olduğu onun ufukta yayılmış olma görüşünü neye binaen tercih ettiler denilirse de ayet-i kerimede bir ifade var özellikle. Külü veşrebu hatta yetebeyyene leküm. Yetebeyyene tebeyyün, aşikar olmak, leküm muhataplaradır. Yani oruç ibadetiyle muhatap olan A'dan Z'ye her bir bireyin muttali olabileceği, her bir bireyin bunu müşahede edebileceği bir ufuktaki o beyazlık olması gerekir. Bu ise onun ilk anda zuhur etmesi olması zordur. Niye? Bunu Muhitül Burhan'ın sahibi diyor ki belki binlerce kişinin içinden bir kişi buna muttali olabilir. Ama ufukta tamamıyla yayılması ise herkesin muttali olabileceği bir şeydir ki ayet-i kerimede de geçen ifadeye bu daha uygun düştüğünden dolayı alimlerin ekserinin tercih ettiği görüş de bu noktadadır.
yani tebeyyün ifadesi o intişarla ancak.
Onu intişar ile olacağını ifade anlaşılmaktadır. O yüzden bu noktada Hanefi fukahasının tercih ettiği görüş ve Diyanet camiasının da Din İşleri Yüksek Kurulu'nun da takvimlerde daha sonradan değiştirerek almış oldukları görüş aslında bu görüş ve kitaplarımızda var olan görüştür. Bu sebepten dolayı bu zamanda bu zamana kadar kişinin yemesini içmesini devam etmesi, evet alimlerimizin genelinin görüşüne göre orucuna zarar vermez, oruca başlama zamanı değildir. Yeter ki bu zamandan sonra sürdürmesin. Ama diğer kişilerin yapmış olduğu takvim ise o zuhurla alakalıdır. O da oruç noktasında ihtiyatlı olandır. Bireysel olarak kişiler bunu tatbik edecek olurlarsa da bu da güzel bir fazilettir netice itibariyle. Ama şuna dikkat edilmesi gerekir. Namazın kılınma noktası değil. Çünkü namazı kılma noktasında ihtiyatlı olan insan o ilk gözüktüğü an değil, belki intişarın, yani ufukta tamamıyla yaygınlık bir durumun olmasıdır. Bunu insan belki gözle de aslında süzebilir. Yani bireysel olarak bunu kişiler gözlemleyebilir ama ışık kirliliğinin olduğu özellikle İstanbul gibi bir yerde, bir şehir ikliminde bunu tam anlamıyla müşahede etmek zordur.
Bu da aslında hocam müstakil bir soru. Yani gözlemlemek şart mıdır? Yoksa hesaba itibar edebilir miyiz?
Evet.
Özellikle dediğiniz gibi şehir hayatında bunu herkesin çıkıp gözlemlemesi mümkün değil. Binaların ve işte şehir ışıklarının etkilemesi söz konusu.
Evet, hatta bu konuyla alakalı uzman kişilerin ifadelerinde deniyor ki Avrupa bölgesinde fecri kazibi, yani şehirlerin daha fazla yoğunluk olması hasebiyle fecri kazibin çıplak gözle müşahede edilmesinin mümkün olmayacağı. Sebep ışık kirliliğinin açmış olduğu durumdan kaynaklı olarak. Fecr-i sadık ise biraz daha müşahede edilebilir. Nerelerde olabilir? Belki İstanbul gibi ışık kirliliğinin bol olduğu yer değil de yaylalarda veyahut da işte köylerde ışığın daha az olduğu deniz kenarlarında buralarda bunu müşahede etme imkanımız vardır. Hesaba itibar edilir edilmez meselesi yine bizim klasik kaynaklarımızda tartışılan konulardan bir tanesidir ama aslında namaz vakitlerine yönelik değildir bu tartışma. Daha fazla hilalin hareketleriyle alakalı. Yani Ramazan-ı Şerif ayının girmesi, keza Ramazan-ı Şerif ayının çıkması, bu bağlamda Hicri ayın iptidası ve intihası noktasında tartışılan konulardandır. Çünkü hadis-i şerifte hilali gördüğünüz zaman oruca başlayın, hilali gördüğünüz zaman bayram edin hadis-i şerifinden yola çıkarak rü'yetin esas olduğu, Peki bu rü'yet olmasa da hesaba itibar edilip edilemeyeceği noktasında tartışmaların klasik kaynaklarımızda olduğunu biliyoruz. O dönem itibariyle, gerçek konumuz bu değil ama o ki siz bunu açmış oldunuz. O dönem itibariyle bunu tartışmaları ise aslına bakıldığında o hesabın gerçek anlamda bir hesap olup olmadığı mı yoksa zandan ibaret olduğu mu? Ki Muhammed Muhittin Abdülhamid de bunu söylüyordu. Muhammed Bakit özellikle risalesi var bu konuyla alakalı. Kimler ne dedi, neler dedi ve neye hakkında, delilleri nelerdir, o dönem itibariyle bu hesap nasıl yapılıyor idi? Bu konuda birçok ifadeler var ama günümüzün hesabı ise daha fazla zan değil de falan tarihte, falan saatte, falan yerde eğer rasat edersen, görürsen, yani bakarsan onu göreceksin diyerek bir hesaptan öte olduğu için bu noktada aslında tartışmalarda belli bir boyutta kapatılmış oluyor. Dediğimiz gibi hani fitneye sebebiyet vermeme adına bulunduğumuz yer hangi yer ise, hangi coğrafyada ise oraya göre hareket edilmesi bu anlattığımız çerçeve doğrultusunda uygun olandır ki üstadımız, şeyhimiz, Efendi Hazretlerimizin sağlıklı olduğu dönemlerde, başımızda olduğu dönemleri net biliyoruz. Hicaz'da iken oraya göre hareket ettiği, Türkiye'deyken buraya göre hareket ettiği, özellikle oruca başlama ve bayram yapma noktalarında arada bir eksiklik, yani 29 tutma gibi bir durum varsa da bunu etrafına söylemeden, fitneye sebebiyet vermeden bir eser olarak daha sonraki günlerde ihtiyaç sadedinde kaza edebileceğini de bilmekteyiz. O yüzden bu noktada hakikaten yani ayrışmaya sebebiyet verecek şekilde fitneye mahal vermemek gerekir. Özellikle bu imsak meselesinde de zaten anlattığımız üzere, yani bu detayı dinleyen kardeşlerimiz şunu da anlamış olacaklar ki zaten kitaplarımızda var olan ifade, biri iptida, biri intiha noktasında, biri meselenin başını almış, biri meselenin sonunu almış. Sıhhat noktasında herhangi bir fark yok. Sadece ihtiyat noktasında fark var. Ama ihtiyatlı olan sadece biridir demek de yanlış. Çünkü oruç noktasında ihtiyatlı olan biriyken namaz noktasında ihtiyatlı olan diğeri olacaktır ki cevabımızın birinci bölümünde de aslında bunu net bir şekilde ifade etmiştik. İnşallah bu kadarlık iktifa edelim, yetinelim.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.